Merhaba, kanalıma yeniden hoş geldiniz. ATV'nin yeni dizisi olan Canevim'le ilgili yayınlanan tanıtım videolarından sonra bu diziyi başlamadan önce detaylı bir şekilde bu videomda incelemek istiyorum. Çekimleri Nisan ayında başlanan Canevim dizisinin bu yaz ekranlara gelmesi bekleniyor. Yapımcılığı Koliba Film'den Atatürkoğlu üstlenirken dizinin yönetmen koltuğunda Adnan Güler oturacak. Dizinin senaryosunu ise Filiz Alp Gezmen, Eylem Akın ve Muratcan Tura kaleme alıyor. Dizinin başrollerinde ise Aras Aydın, Biran Damla Yılmaz ve Özgür Çevik yer alacak. Güçlü oyuncu kadrosuyla yaza başlamadan dikkatleri üstüne çekmeyi başardığını düşünüyorum. Dizinin birinci bölümü için henüz bir fragman yayınlanmadı. Yayınlanan iki videoda tamamen tanıtımı için hazırlanan içerikler. Özellikle karakterlerin birbirleriyle olan ilişkilerini gelecek bölümde anlayabilmemiz için net bir şekilde ifade edildiğini düşünüyorum. Dizi konu olarak hayatın tüm sıkıntılarına bir arada göğüs geren, birbirlerine sımsıkı bağlarla kenetlenmiş bir ailenin çevresinde gelişen olayları anlatıyor. Yayınlanan ilk tanıtım videosunda da bu açık bir şekilde anlaşılıyor. Tüm aile bireyleri çok mutlu ve birbirlerine bağlı gözüküyorlar. Masada ilk gördüğümüz kişilerin Biran Damla Yılmaz'ın canlandıracağı karakterin ailesi olduğunu düşünüyorum. Muhtemelen çiçekleri veren kız da Biran Damla Yılmaz'ın kardeşini canlandıracak. Masanın başındaki ismin kim olduğunu bilmiyorum ama baba figüründe olduğu için muhtemelen bu ailenin babası olduğunu düşünüyorum. Bu güzel sofraya katılım sağlayan Aras Aydın var. Herkesin keyfinin yerinde olduğu bu sofrada o güzel müzik eşliğinde yemeklerine başlamadan bir gök gürültüsü sesi duyuyoruz. Ve ardından da mumutlu havası olan müziğin yerini daha kasvetli bir müzik alıyor. Herkes sofrayı kaldırıp içeri geçmeye çalışırken gelen kişiyi görüyoruz. Biran Damla Yılmaz'la göz göze geliyorlar ve bu kişinin Özgür Çevik olduğunu anlıyoruz. Özgür Çevik dizide görünen o ki bu ailenin dağılmasına sebep olacak ya da birliklerine gölge düşürecek bir karakter olarak bu yaz diziye damga vuracak. Çünkü bu tanıtımda olduğu gibi diğer tanıtımda da yine onu ikilinin en mutlu anlarında karşılarına çıktığını görüyoruz. İkinci tanıtım da bu arada dün yayınlandı. İkinci tanıtımda Biran Damla Yılmaz ve Aras Aydın el ele sokakta gelirlerken karşılarına çıkan bir eve bakıyorlar ve şu sözleri duyuyoruz. Bu ev keşke bizim olsa. Sanıyorum ki bu çiftimiz henüz evli değiller. Çünkü bir ev hayali ve çocuk hayali kurduklarını görüyoruz. Aynı zamanda evin dekorasyonuyla ilgili de hayaller kuruyorlar. Bu yüzden dizinin ilk bölümlerinden itibaren ikilinin evlilik hayallerini, birbirlerine kavuşmak için çabalamalarını izleyebiliriz. Bu evde yine bu hayallerin karşısında dimdik duran birisi var ve yine Özgür Çevik onların karşılarına çıkıyor. Ayrıca ikinci tanıtımın hemen ardından şu slogan çok dikkat çekici. Aile yıldızlar gibidir. En çok karanlıkta parlar. Bu sloganın bir amaca hizmet edeceğini düşünürsek eğer, ilk tanıtımda olduğu gibi bu tanıtımda da Özgür'ün onların karşısına çıkmasının senaryoda büyük bir önemi olacağını düşünüyorum. Özgür Çevik sanırım Taylan isminde bir karakteri canlandıracak ve giyimine kuşamına bakılacak olursa Aras Aydın'a nazaran daha varlıklı gözüküyor. Onların hikayesinde nasıl bir etkiye sahip olacağını merakla bekliyorum. Dizinin yayınlanan Fragmanlarından ve açıklanan hikayesinden bunu daha iyi anlayabileceğimiz düşüncesindeyim. Şimdilik bu dizi hakkında şöyle bir çıkarım yapabilmemiz mümkün. Ailenin birbirlerine olan güçlü bağını bozmak isteyen Özgür gibi bir faktör var. Ve hikaye boyunca da ailenin birbirlerine olan güveni, sadakati ve sevgisini karşılarına çıkan engeller karşısında göreceğiz. İkilinin birbirlerine olan sevgisini ve evlilik hayallerini bunun için verecekleri mücadeleleri izleyeceğiz. Umarım incelememi beğenmişsinizdir. Canevim dizisinden güncel incelemeleri kaçırmamak için kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki incelememizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.